Babaannem bugün kağıtları okuyacak.
Okuyorum işte. Imposter.
<laughs>
Imposter işte.
Öbürü.
Hmm.
Bu arada babaannemin ayağı.
Şeref.
<laughs>
Şeref.
Şeref mi dedin sen?
Şeref dedim. Şeref desene.
<laughs>
Şimdi şu neydi? Bunu okuyamıyorum işte. Kirben. <laughs> Kirben mi diyorum? Kirben mi? Kireç mi?
Kirben.
Ne bu lan?
Demine sessiz ol.
Kırveyetin mi? Ne bu ya? Kırvetin mi? Kırvetin mi? Neymiş bu oğlum? Bilemiyorum, okuyamıyorum.
O kıza da.
Kiremetin.
<laughs>
Kiremetin. Okuyamıyorum oğlum, gözüm görmüyor. Yaşlandım işte, gözüm neyim görmüyor, okuyamıyorum. Ne bu, kıramettin mi? Kıramettin mi?
Yok, Hüsamettin.
Bilmiyorum kuzum.
Yok ben
Bilemiyorum. Ne uğraşıyorsun benden lan? Ne istiyorsun benden oğlum?
Ağzına.
Ağzımı da tut gel, ağzıma getir de ağzımın içine koy. Ayağımı çek, çiğimi çek, her tarafımı çek.
Ayağını içine girdim.
Lan ne öğrenecek biz senden lan? Niye beni yoruyorsun sen oğlum? Bir de dalga geçiyor. Büyüdü. Sen de mi yapıyorsun ona bak.
Bak şunları. Arkadaşlar yorumlar niyeyse kapanıyor bazen. Açın. Açık olursa siz söyleyin, babaannem hem duysun. Bakın bak.
Ya baba niye dur? Baba.
Imposter. Bak bu imposter. Arkadaşlar bu ne? Bu da şerif. Babaannem buna şeref dedi. Bunu yorumlara yazın. Babaanneme söylemek istemiyorum. Babaannem o zaman han da söyleyemez zaten. Babaanne krem veyitti. Bir daha söyle hadi krem veyitti.
Krem veyt.
Oh ve sonunda. Arkadaşlar bu arada şurada bulunan ve şurada bulunan, dur. Şurada bulunan ve şurada bulunan videolarda izleyebilirsiniz. Şurada yuvarlak buton.
Öğlen okunuyor ya.
Arkadaşlar şimdi kapatıyorum ama dışarıda da dedem var. Ona da okutacağız.
Hadi ne olursan gör, ben ezan okunuyor, namaz kılacağım AZMİCAN.
Tengele.